Merhaba Kartallı çocuklar. Ben Kartal Belediyesi Sabiha Bengü Taş Kreşi'nden Kübra Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yeni bir etkinliğimizle bir aradayız. İlk olarak bugünkü etkinliğimizin konusu sığ ve derin kavramı. Fakat daha öncesinde sizlerle bir tekerleme söyleyelim. Evet çocuklar, tekerlememizin adı sayılar. Haydi başlayalım. bir. Gel de cebime gir. iki. Hani çorabımın teki? üç. Bu okuldan ayrılması çok güç. dört. Çantanın kapağını ört. beş. Eğlenelim kardeş kardeş. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi beş rakamını öğrenmemizin ardından beş rakamı ile ilgili sayılar tekerlemesini öğrendik. Şimdi isterseniz sizinle derin ve sığ kavramını öğrenelim. Evet çocuklar, denizde ayağımızın yere değmediği ve boyumuzu geçen yerlerdeki sulara derin sular, ayağımızın yere değdiği ve boyumuzu geçmeyen sulara ise sığ sular diyoruz. Evet çocuklar, derin ve sığ kavramını öğrendik. Şimdi gelin isterseniz biz de sizinle bir deney yapalım. Önümde iki adet bardağım var. Bir bardağımda daha fazla su var, bir bardağımda ise daha az su var. Parmaklarıma da çöp adamlar çizdim. Şimdi bu çizmiş olduğum çöp adamlarımı suya daldırarak bakalım hangisi daha derinde kalacak, hangisi daha sığ yerde kalacak onu göreceğiz. Bakın çocuklar, gördüğünüz gibi bu çöp adamımın bacakları daha derinde oldu. Evet çocuklar, bakın bu çöp adamımın ayakları ise daha derinde değil, daha sığda. Neden? Çünkü bunda daha fazla su var, bunda daha az su var. Sizler de dilerseniz bir çubuğa çocuk resmi çizerek aynı şekilde bu deneyimizi tekrar edebilirsiniz. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.